Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Y K S için kaynak önerileri yapacağım. Ama öncelikle almadan önce kendiniz de bir göz atın. Direkt bana e, ben dedim diye gidip almayın. Çünkü herkesin kendine göre bir tarzı vardır. <laughs> Kendine göre sevdiği kitaplar vardır. Bir de alırken şunlara dikkat edin. Çözüm videoları ve çözümleri var mı? Çünkü biliyorsunuz malum dershaneler, okullar kapatıldı. Yani arada bir gidiliyor, <laughs> geliliyor, gidilip geliniyor. O yüzden çözümlü olmasına çok dikkat edin. Yalnız kaldığınızda da onların yanında size bir destekçi olarak videoları olsun. Ona göre seçip alın. Şimdi geçiyorum. Edebiyatta size önerebileceklerim Limit'in el kitabı var, bu kitap. İçeriği çok güzel ve ayrıntılı. Ayrıca önemli yerleri böyle işte baskılı falan. Ee, güzel güzel böyle e, sizin aklınızda kalabilmesi için de hikayeler uydurulmuş. <laughs> Hikayeler tasarlanmış diyeyim. Limit el kitabı, Palme Soru Bankası, Limit Soru Bankası ve ezberim e, benim zor diyorsanız Rüştü Hoca'nın Fulleten A Y T Edebiyat Soru Bankası. Bu kitap gerçekten yani aklınızda kalmasını sağlıyor. Şöyle ki bir soru var cevabıyla beraber. O soruyu soruyor. Siz çözüyorsunuz. Aynı soruyu değiştire değiştire diğer sayfalarda da görebiliyorsunuz. Tarihe geçelim arkadaşlar. Tarihte de yine bir e, el kitabımız var. Ondan sonra Supara'yı öneriyorum. Şöyle bir Supara kitabımız var. Palme, Limit ve Supara. Bu üçü güzel. Coğrafyada da aynı şekilde Limit ve Palme'yi öneriyorum. Ama coğrafyanın A Y T kısmına geldiğimiz zaman A Y T için böyle bir sürü kitap alayım, e, full yapmak için hepsine çalışayım demeyin. Çünkü coğrafyada daha çok genel kültür soruyorlar A Y T'de. Kitaplarla gördüklerinizle pek bir alakası yok ama T Y T için öyle değil. T Y T için tam konusu konusuna çıkıyor. A Y T'de genel kültür çıkıyor. O yüzden A Y T'nin üstünde çok fazla e, kitaplar üzerinden düşmeyin. Geometride ise eğer ki ben kolay yayın istiyorum, şu an temelim fazla değil diyorsanız Birey A, Karekök sıfır, antrenmanlarla geometri. Ortaya geçersek de mikro hücre yayınları, M H Y diyordu o nerede? Bu hani ortayla orta, kolay orta arası bir kitap. İçinde yeni nesil, yeni nesil sorular da var, klasik sorular da var, özetleri de var bu kitap. Yani geometrinin orta seviyesine de mikro hücre yayınları ve Birey B kitabını öneriyorum. Geometriyi de daha zor istiyorum diyorsanız acil yayınları, nitelik yayınları, yeni nesil soru bankası var ve Karekök A Y T. Bununla geometriyi bitirirsiniz. Türkçe'de Karekök'ü alırsanız Karekök'ün içinde hem paragraflar var hem dil bilgisi var. Tamamıyla bitirmiş olacaksınız. Karekök'ü bitirmeniz Türkçeyi bitirmeniz demektir. Bu kadar da iddialı konuşmayın. Bazı insanlar belki <laughs> bitiremeyebilir.
E, onlar için daha mesela karekökü bitirdi, o zaman yanına bir palme alabilir diye düşünüyorum. Paragrafta ise e, Arı Yayıncılığın Taktiklerle Paragraf kitabını öneriyorum. Çünkü hani çıkmış soruyu soruyor, sana taktiğini veriyor, nasıl çözebileceğini gösteriyor, ipuçlarını veriyor diyeyim. Ondan sonra soruları gösteriyor. En sonunda da kitabın en sonunda hani teker teker taktikleri verdi, bölüm bölüm işledi. Kitabın en sonunda e, karma karışık olanlar, yani bütün konuların harmanlanmış halini sorarak bir paragraf bölümü, deneme sınavı bölümü yapmış. O bölüm de çok güzel ve çok içeriği toplayan bir kitap orası, o kısmı. <laughs> Matematiğe geçelim. Matematikte kolay istiyorsanız, kolay seviye istiyorsanız ilk baş Birey A olabilir. Ondan sonra Okyanus kom, e, özel konseptli bir kitabı var. İlk baş böyle soruyu kendisi soruyor. Sonra yanına çözüyor. Aynı soru tarzlarını aşağıda dört tane beş tane size soruyor. Aynı şekilde siz çözüyorsunuz. Ben o kitabı çok beğenmiştim. Kolayken böyle temel atarken ya da e, işte yeni yeni öğrendiğiniz zaman konuları oradan çözmeniz çok güzel oluyordu. Okyanus özel konseptli kitap ve Birey A. Matematiğin orta seviyesine geçmek istiyorum diyorsanız Birey B, üç dört beş ve Bilgi Sarmalı. üç dört beş şurada bir tane vardı. Bunun T Y T'si de var ama fotokopi şeklinde. Bu A Y T şu an. Ee, yazıyor zaten <laughs> A Y T diye kocaman, onu da söylemeyeyim. Bu illet kitap diyeceğim. Şimdi ayıp olacak. Normalde bir kitap bir iki ay boyunca biter. Bu kitap altı ay boyunca bitmiyor yani. Yapan arkadaşlar belki vardır daha erken bitirenler ama çoğunlukla arkadaşlarımda da görmüştüm bunu. Çalışkan olan arkadaşlarımda böyle altı ayda falan bitmeyen bir kitap. Kolay, orta, zor ve yeni nesil olarak hani ayrıştırılmış. Kolay, ortayı çözüyorsun. Yeni nesile geçince bir şöyle şu oluyorsun. Şey oluyorsun işte, böyle kafa gidiyor, anladınız mı? Ama bu kitabı bitirdikten sonra bayağı bir yükseliyor. Yani otuzlara falan çıkmış oluyorsunuz matematikte zaten. Uzun ama etkili bir kitap. Ben matematikte daha da zor istiyorum diyorsanız Limit Yayınları, Supara, üç D ve Acil Yayınları. Bunlar zor. Ama diyorsanız ki artık ben daha da zorunu istiyorum, yarışmalara oynayacağım, bütün konularımı bitirdim diyorsanız Limit'ten sonra Birey C ve Apotemi'yi alabilirsiniz. Apotemi de bayağı bir zor yayın olarak biliyorum. T Y T Fen'de de Limit, üç dört beş, Palme ve F D D'yi öneriyorum. Hatta şöyle göstereyim, Limit'in T Y T'leri bunlar. Güzeller ve e, eğer ki yorum yaparsanız size gönderebilirim bunları.
A Y T için de üç dört beş, Limit, Palme, e, Yayın Denizi ve F D D'yi öneriyorum. Yani kısaca özet geçecek olursak, sayısallar için en önemli yayınlar Karekökler, Su Paralar, Bilgi Sarmalları, böyle diyelim. Eşit ağırlıkçılar için de Limit ve Palme diyorum ve kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. En önemlisi kaynakları <laughs> çözmeyi hiç unutmayın.